Biz burayı İstanbul.
Hayvanseverini sen buradan köpeğini aldın.
Tamam.
Sen de kayboldu, ameliyatta öldü. Hesabını verebilir misin?
Ya orası öyle ama kardeşim
Ama işte ya, bak, beni mahkemeye verdiler bu yüzden.
ben burayı İstanbul diye biliyorum yani.
Olur mu
Burada
Öyle bir şey yok.
abi, bıraktığın yere baksana, kurban oldum ya. Şuraya bak bunlar şikayet olarak
abicim İstanbul burası.
Abi bak sen şu karşıdan geliyorsun, İstanbul'dan
geliyor bize ya.
Tamam.
geliyorsun, buraya bırakıyorsun. Senin bölgen şu yoldan öbür tarafa, bura değil.
Senin sınır bölgen abi.
Ne bileyim arkadaş.
Olur mu öyle ya?
Senin bölgen orası.
Sen beni görünce köpeğini bırakmasan, yürüsen ben sana yine bir şey demem.
Yok benim niyetim hariç konuşmak ya.
Hala küçük küçük in aşağı. Yok yok.
Ben burayı İstanbul diyorum.
Aa, hayır abi yok. Bekleyelim abi. Bekleyelim, zabıta gelsin. Ya ayıptır ya. Adamlar bize diyor ki siz çalışmıyorsunuz, her yer köpek. Doğru söylüyor.
Ya sınır olur.
İzmit bize bırakıyor. İstanbul'u bize bırakıyor.
İstanbul abi az yok bak şehrin içinde az senin köpeğin yok, gözünü seveyim vallahi diyorum yok ya.
Her yeri bize bırakıyor. Bak Gebze'nin içinde, Mustafa Paşa Camii'nin içinde.
Şehir içi
Zaten biz de ya getirip de Kocaeli merkeze bırakmıyoruz
bak Adem ben Adem Yavuz
Şunu söyleyeyim abi.
ki.
yok yok.
Bunda bak şunu söyleyeyim. Sınırda köpekler geçiyor zaten oraya buraya
Olur mu abi,
Bak abi tamam
geçiyor zaten.
tamam mahallenin içinde ne iş var ya?
buradan geçti. Mustafa Paşa Camisi'ne buradan 13 kilometre köpek gelir mi? Bir tane köpeğim var.
Gelir abi.
Gebze'nin köpeğinden çok senin köpeğin var ya.
Hayvan gelir. Bak şunu söyleyeyim. Biz buraya indirdik ama köpekler geçiyor zaten oraya.
Bak şimdi Gebze'nin köpeğinden çok senin köpeğin var benim bölgemde.
Çünkü İstanbul'da köpek çok.
Ne? Abi Kocaeli kadar var mı ya?
Peki Çanakkale'den gelip bırakıyorlar. Tekirdağ'dan gelip bırakıyorlar.
Abi sen de bizim oraya bırakıyorsun.
Ya ben burayı Kocaeli diye bilmiyorum ki.
Çekmene gerek yok abi. Zabıta gelsin. Tamam zabıta gelsin. Konuşsun. Yazık günah ya.